Evet, bugün sizlerle birlikte kardeşimle annemin pasta yapımını izleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Büşra ile birlikte boncuklu kurabiye yapacağız. Başlayalım. Hadi sen de
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boncuklu kurabiye yapacağız. O zaman hadi başlayalım.
Gel kızım. Tamam, başla. Yumurtayı kır kızım. Kır yumurtayı. Bizim yumurta kırışımız meşhurdur. Aferin kızım. Oh, tamam. Bir de bunu kırıyoruz kızım. Şef anne, Şef Büşra. Arkadaşlar, şef anne, Şef Büşra. Tabii kabımız da içine girdi. Olur. Tamam. Şimdi kızım bunu iyice bir karıştırmamız lazım. Karıştıralım. Tamam. Pudra şekerimizi atmalıyız. Pudra şekerimiz bu. At kızım. Anneye yardım et. Aferin kızım. Bugün boncuklu kurabiye yapmaya karar verdik biz. Tabii bugünkü kameramanımız Dilara'cığımız. <laughs> Kameraman değişikliğimiz var bugün.
Evet, kameraman yengesi.
Böyle homojen hale getirelim. Tamam kızım, o bitti zaten. Yağımızın oda ısısında iyice yumuşaması lazım. Değil mi kızım? Biz başka ne yaptık? Yumurtalar da hafif oda sıcaklığında ısındı. Sen karıştırabilirsin kızım. Karıştır. Karıştır. Büşra şef. Arkadaşlar Büşra şef. Anne de şef. Biz bugün şef olmaya karar verdik. Tamam. Aferin. Tamam, biraz da ben karıştırayım. Bugün değişiklik olsun dedik. Boncuklu, drajeli kurabiye yapmaya karar verdik. Bizim önlüklerimiz babamızın el emeği.
Göster bakalım Büşra.
Büşra'nın babasının el emeği önlüklerimiz. Şef anne ve Şef Büşra'ya önlük hediye geldi babamızdan.
Bu arada ben ellerimi sıvadım.
<laughs> Ellerini sıvamış.
Tamam, neyi atıyorduk? Kakaomuzu atıyorduk. At kızım kakaoyu. Kakaolu boncuklu draje kurabiyeler. Bu arada bunu ilk defa deniyoruz gerçekten. İlk defa deniyoruz. Normal kurabiye deniyorduk ama drajeli kakaolu ilk defa deniyoruz. Ne oldu Büşra'cığım?
Çikolatası diyelim.
Allah Allah. Al biraz da sen karıştır. Karıştır bakalım. Hadi kızım. Tamam, bir şey olmaz. Biz onları temizleriz. Karıştır. Tamam, biraz da ben karıştırayım. Çok gücü yetmiyor arkadaşlar Büşra'nın. Arada yardım etmek lazım. Makineyle karıştırmıyoruz bunları. Yani çırpıcıyla karıştırmıyoruz. Değil mi Büşra? Çünkü tamamdır. Mısır nişastamızı atıyorduk Büşra'cığım, değil mi? Tamam. Bunu da karıştırabilirsin kızım. Karıştır. Tamam, gerisini sen karıştır artık. <laughs>
Ne güzel karıştırıyorsun.
Kepçeyle sanki. Tamam, biraz da ben yapayım.
Gücüm fazla yetmiyor.
Evet, gücüm fazla gitmiyor, o yüzden yardım ediyorum.
Aslında neden böyle yaptım? Altı göster sandalye.
Aslında sandalye var arkadaşlar. Yoksa Büşra küçük. Tamam, mısır nişastamızı da buğday da olur, mısır da olur. Koyduk. Şimdi Büşra parmaklıyor. <laughs> Her zamanki gibi Büşra parmaklıyor. Tamam.
Parmaklı Büşra.
Arkadaşlar hamurumuzu da attık. Hamurumuz biraz toparlandı. Gayet de kulak memesi kıvamına geldi.
Evet arkadaşlar.
Evet, Büşra da yoğurdu bu arada.
Yoğur anneciğim sen de, ikimizin de eli değilse şef kızı. Aferin, aferin benim şef kızıma. Baba şef, anne şef, kızı da şef. Aferin. Tamam, yeterli. Hadi biraz da anne yapsın.
Çünkü benim fazla gücüm yetmiyor.
Evet arkadaşlar, Büşra'nın fazla gücü yetmediği için anne yardım ediyor.
Çünkü kolum birazcık ağrıyor.
Tamam.
Kolu yeri.
Kulak memesi kıvamında oldu arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar hamurumuz oldu. Tabii benim elim hep kakao içinde.
Yuvarlak top haline getiriyoruz. Ve şuradaki bonibonlarımızı üstüne ekliyoruz.
Şöyle. Evet. Yani biz daha çok şöyle iki göz, iki göz, bir dudak yapmaya karar verdik. Değil mi kızım?
Evet.
Tamam. Hadi başlayalım.
Birazcık ağza benzedi ama bir dudak.
Evet. Sen de yuvarlayabilirsin Büşra. Bence çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Çocukların da en azından sevebileceği drajeler üstündeyken bütün çocukların da ilgisini çeker.
Öğle aktivitelerinde, öğle yemeğinde.
Yani çok güzel oldu bence. Gerçekten çok güzel oldu.
Göz alıcı.
Gülen yüz. Gülen yüz gibi oldu biraz.
Evet.
Yaptın mı kızım sen de? Tamam. Aferin kızım ama seninki çok küçük oldu ama olsun, burada olsun. Heh.
Gördüğünüz gibi şöyle biraz.
Küçücük. Gerçekten çok güzel oldu. Bugün de kek değil de kurabiye yapalım dedik ama drajelerle ilk defa yapıyoruz. Zevkli de oldu.
Bu Büşra'nınki.
Büşra, Şef Büşra.
Evet.
Sadece Büşra'ya kızıyor. Artık o bir şef, değil mi kızım?
Evet.
Evet, çok güzel oldu gerçekten. Sen de yap kızım. Aferin sana. Evet. Gerçekten çok tatlı oldu. Gerçekten çok tatlı oldu. Tabii bu arada bizim bütün aslında drajelerimiz çoktu. Büşra git gel ye, git gel ye, git gel ye. Sayılarımız azaldı.
Şöyle bir paket.
Bu da benimki.
Evet, o da seninki anneciğim.
Arkadaşlar biz kurabiyemize devam ediyoruz. Pişince inşallah atacağız videosunu tekrardan. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Öpücük alın anneciğim arkadaşlara.
Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Kaplan görün. Bye bye.
Hoşçakalın.